Nasıl dişin geçti değil mi evladım? Semih bunun gibi değildir Müjgan Hanım. O acıya dayanıklıdır.
Ulan Semih, şu kapıdan içeri bir gir, boğazına sarılmazsam neyim?
Ben bakarım.
Merhaba. Gelin arkadaşlar, gelin. Kudret abi, çalgıcılar hazır. Ne zaman geliyor oğlan?
Ay abartmadın mı Kudret?
Hiç de abartmıyorum. Çocuğu Türk müziği ve Türk yemeklerle karşılayacağız. O hak ediyor bunu. Darısı ötekinin başına.
Tamam Defneciğim, sonra konuşuruz. Dur.
Amcam geldi dede. Taksiden iniyor.
Heh. Arkadaşlar hazır mısınız? Hazırız. Ben işaret verince başlayın. Oğlum. Güzel oğlum.
Arkadaşlar bir şey mi çalıyor baba? Uçakta kulaklarım tıkandı da duyamıyorum.
<laughs> Boşa gitti çalgılar. <laughs>
Eskisi kadar sazansın abi. Şaka yaptım şaka.
Oğlum.
Hoş geldin canım oğlum.
Anne.
Yavrum, yavrum.
Merhaba. Merhaba.
Anlat bakalım güzel çocuğum. Almanya'da işler nasıl?
Çok yoğun baba, çok yoğun. 7 gün 24 saat çalışıyoruz. Bazen günler sığmıyor, zaman az geliyor. 30-35 saat çalıştığımız da oluyor.
Sizin Almanya'da günler biraz uzun galiba.
Hayırlı evlat olmak o kadar kolay değil abi. Yatmayacaksın, çalışacaksın.
Abin pek bilmez hayırlı evlat olmayı.
Biz de saz çalıp şarkı söylemiyoruz herhalde baba.
Cevap verme bana. Ağustos böceği.
Aman atışmayın şimdi. Kahveni nasıl içersin yavrum?
O ne kafe?
O ne mi? O ne? Orta mı yani?
O ne kafe? O ne kafe? Yani kafeinsiz kahve oluyor ya anne.
Bak okumuş çocuğun hali bir başka oluyor ya. <laughs> Neler biliyor görüyor musun?
Şımart.
Ah güzel çocuğum benim.
Yapma baba. Şımartıyorsun.
Hülya, bizde var mı ondan?
Yok anne. Bizimkiler hep kafeinli.
Kadir, koş kardeşine bir one kafe al gel hadi.
Kafeinsiz.
Kafeinsiz, anladın mı? Beyinsiz.
Oğlum nereden çıkartıyorsun o neyi bu neyi? Adam gibi Türk kahvesi içsene.
Almayacaksa ben gidip dışarıda içeyim baba.
Kadir diyorum.
İyi de küçük olan o. Ben niye gidiyorum ya?
Ya okumuş adam bakkala mı gider ya?
Peki baba. Ha. Hani yeğenine hediye mediye? İnsan Almanya'dan gelirken eli boş mu gelirmiş? İnsan gelirken annesine, babasına, abisine bir şey getirmez miymiş? Kafeinsiz evlat.
Ah ben de şimdi ondan bahsedecektim. Havaalanında bir saat dönüp duran bavullara baktım durdum. Benim hediyeleri içine koyduğum bavul yok. Bütün bunlar da beni buluyor babacığım. O kadar şanssız bir adamım ki. Bırak hediyeleri, onlardan vazgeçtik. Üstümde ne var ne yoksa paraları da bavulun gözüne koymuştum. Eurolar da gitti baba. Euro.
Ama.
Ya.
Neyse, üzülme çocuğum, üzülme. Ben sana para veririm.
Sağ ol baba. Çok danke. Mutte.
Ben de seni otelde motelde kalır sanıyordum Semih. Ne iyi ettin burada kalmakla.
Eurolar gitti yenge. Yoksa ben kanepede yatacak adam değilim herhalde.
Burası iyice ev olmaktan çıktı. Resmen Hülya Palası oldu.
Hop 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 hop. Kanepe benim. Sen yerde yatacaksın.
Baba!
Efendim güzel evladım.
Abim yerde yatacaksın diyor. Lütfen ona misafir olduğumu söyler misin baba?
Her defasında ezersin zaten bu çocuğa. Okumuş adam yerde yatar mı? He? Ağustos böceği.
Türk ailesinin hiyerarşik ayarlarıyla oynamayın lütfen. Büyük bakkala gitmez, büyük yerde yatmaz. Büyük olmanın bazı avantajları vardır ya.
Sen büyük, sen o da mühendis. Geç güzel evladım. Sen kanepede yatacaksın.
O zaman sizin yatakta yatsın baba.
Sen yerde yatacaksın. Kıskanç çocuk.
Peki baba.
İyi geceler babacığım. Gute Nacht.
Sana da iyi geceler. Gute Nacht. İyi gute Nachtlar.
Kalk çabuk oradan Semih. Kalk, orası benim yerim. Sen yerde yatacaksın.
Almanların çok sevdiğim bir lafı vardır abi.
Neymiş o?
Nein!
Bizim Türklerin de bir lafı vardır. Ben de onu çok severim.
Neymiş o?
Yalaka. Gelir gelmez babama yağ çekmeye başladın. Ulan nereden buluyorsun bu kadar yağ anlamıyorum ki.
Ona bir kere yağlama değil, imaj yöntemi denir. İmaj.
İmajmış. İmajın batsın.
Ben bu imaj meselesini çözdüğümde 8 yaşındaydım. Sen de uyu bakalım abi.
Sen durup dururken niye geldin buraya?
Memleket özlemi diyebiliriz.
Memleket özlemiymiş. Askerden sonra bir gittin, 8 senedir yoksun ortada. Şimdi mi depreşti memleket özlemin?
Yapma, fena olur ha. Şşt, yerime yatayım deme, vallahi babama söylerim. Oğlum, ben sana beni arama demedim mi? Ben seni arayacaktım. Geldim, geldim. Babamlardayım.
Bir cinlik düşünmese Türkiye'ye gelmezdi. Kesin bir iş var bu işin içinde.
Oğlum, ilk günden açılır mı böyle mevzu? Yarın açacağım. Bir saniye. Ja, das ist Brüder, meine Brüder, meine. Sag, ja, oh, ja, ama. Baba, baba!
Ne oldu güzel evladım?
Abim özel telefon görüşmemi dinliyor baba.
Kadir, ne yapıyorsun sen? Utanmıyor musun kardeşin özel görüşmelerini dinlemeye? Ha? Yat bakayım çabuk, git. Yat. Yat yatağa.
Tamam, tamam peki babam. Peki,
Ört üstünü.
Şşt! Oğlum hadi kapat artık. Babam ayakta kıllanacak şimdi. Merak etme, konuyu yarın açıyorum. Evi satacak, tıkır tıkır paraları elime sayacak. Ne de olsa en sevdiği evladıyım. Bana bak. Bu kulüp işini de dönerci işi gibi batırırsan ağzını burnunu kırarım seninle. Herif bizi Almanyalarda mühendis sanıyor, biz orada iş batırıp duruyoruz.
Ben bilmez miyim malımı? Babama bir mevzu açacak ama ne?
Bak gene çıkmıyor tuvaletten. Öldürecek bu çocuk beni ya. Öldürecek.
Sen de namaza kalktığında iyicene yapsana Kudret.
Hepiniz bana karşısınız zaten. Kadir Efendi içeride bulmaca çözsün, babası da burada saksı gibi beklesin. Gör işte yetiştirdiğin evladı gör. Babasına saksı muamelesi yapıyor.
İçerideki Semih olmasın?
Semih yapmaz öyle şey. İçeride bulmaca çözüp babasını burada saksı gibi bekletmez. Saygılıdır benim Semih'im. Sahi nerede o?
Amma kazık bulmacaymış ya. Bunu çözse çözse ancak babam çözer.
Senin ne işin var burada? Niye işe gitmedin? Ha?
Bugün işe gitmeyeceğim baba. Kardeşimle hasret gidereceğim.
Ne demek işe gitmeyeceğim? Hasret giderecekmiş. Hem işi savsaklıyorsun hem beni yanıltıyorsun. Beceriksiz! Beceriksiz!
Ceren, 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 Ceren. Gel buraya bakayım sen.
Ne oldu baba? Harçlık mı vereceksin?
Harçlık mı? Aa, evet. Nereden bildin? Nereden bildin benim sarı civcivim? Ceren'cim, bak bugün amcanla dedenin bütün konuşmalarını kaydetmeni istiyorum, tamam mı?
Niye?
Çünkü akşam geldiğimde soracağım. Hepsini kaydet. Onları ne konuşuyorlarsa dinle. Anlaşıldı mı?
Dinlerim dinlerim de bu parayı hemen unuturum. Biraz daha lazım.
Kızım sen kime çektin ya? Sen kime çektin anlamıyorum ki. İyi tamam tamam. Al bunu. Ha, hepsini dinleyeceksin tamam mı? Kulaklarını dört aç. Hepsini kaydet. Anlaşıldı mı? Hadi bakalım hadi yürü, yürü, hadi.
Tamam baba.
Hadi göreyim seni Ceren.
Kaç gün kalacaksın evladım?
Size doyana kadar anneciğim. Size doyana kadar.
Ah benim güzel evladım. Benim güzel evladım.
Güzel evladım benim.
Evladım bak ne diyorum. Gitmeden önce sana bir kız bulsak ha? Ne dersin?
Kız mı? Ne maksatla?
Ne maksatla olacak canım? Evlilik maksadıyla.
Ha, ben almayayım anne. Bir dahaki sefere.
Bahriye, ya karışma çocuğun işine. Okumuş çocuk bilmez mi ne zaman evleneceğini?
Bir de onun mürüvvetini görelim canım. Bak tek torunda kaldık.
Torun da torun ama. Maşallah. Duble torun.
Maşallah. Duble torun.
Hülya, Hülya.
Hülya yok, pazara gitti.
O zaman sen kalk birer kahve yap da hasret giderelim şöyle oğlumla. <laughs>
Biz ne yapıyorduk burada?
Kesin bir şey var bu gelişinin arkasında. Mevzuyu açtı mı acaba?
Baba, siz hep burada mı kalacaksınız? Memlekete dönmeyecek misiniz?
Valla 4 aydır buradayım. Pek gidesim de yok zaten. Hem memlekette kimimiz kimsemiz kalmadı ki.
Dönme tabii. Dönüp de ne yapacaksınız? Ev ne oldu baba? Sattınız mı yoksa?
Yok canım. Satar mıyım? O ev almak için ben 30 sene çalıştım. Satılır mıymış?
Satmayıp ne yapacaksın? Turşusunu mu kuracaksın? Yani kimi kimsem kalmadı diyorsun babacığım. Bu yaştan sonra kim yarenlik edecek sana? Ev mi?
Olsun, dursun. Ev evdir.
Bırak baba Allah aşkına. Ev dediğin nedir ki? 3 tane tuğla. Ben senin yerinde olsam satarım evi, İstanbul'a yerleşirim.
İstanbul'a mı?
E tabii. Bak burada torunun var, oğlun var, gelinin var. Memlekette ne var? Hiçbir şey yok. Yalnızlık var, sıkıntı var, daralım var, bin türlü illet var.
Bin türlü illet var.
Al oğlum, kafeinsiz kahve.
Sağ ol anne.
Kudret.
Evet, sağ ol. Bahriye bak Semih ne diyor?
Yoksa evlenme fikri kafana yattı mı?
Aa, taktın ama sen de anne.
Ne diyormuş?
Memleketteki evi satın, buradan bir ev alın diyor.
Aa, ev satılır mıymış hiç?
Niye satılmasın ki anne? Milli Saraylar Müdürlüğü'ne bağlı değil ya bu ev.
Olmaz, sattırmam. 30 yıl çile çektik o ev için.
Anne, İstanbul her açıdan daha iyi. Hiç değilse hadi deyince koşacak biri var. Allah korusun. Yarın bir gün başına bir şey gelse, banyoda düşsen, kafayı yarsan ne olacak? Kim yetişecek sana? Ben koşsam koşsam Almanya'dan ancak cenazenize yetişirim. Allah muhafaza.
Doğru.
Doğru tabii. Bak babama, prostatı var, şekeri var. Yapmayın. Bir ev için kıymayın kendinize. Allah muhafaza.
İyi de o paraya İstanbul'da ev alabilir miyiz?
Ben gitmeden alırım size bir ev. Sen yeter ki evi satmaya karar ver baba. Vallahi ben sizin için endişeleniyorum. Yaşlılık bu. Yarın bir gün ne olacağı belli mi olur? İnsanın evladına yakın oturması lazım. Hatta evladıyla oturması lazım.
Hatta evladıyla oturması lazım.
Hayır, Almanya'ya gelin, benim lüks dairemde kalın diyeceğim ama benim ev akıllı ev. Buzdolabı bile ayıptır söylemesi Almanca konuşuyor. Anlamazsınız, aç kalırsınız.
Yok canım, ne işimiz var bizim Almanya'da ya? Yol bilmeyiz, iz bilmeyiz.
Aç kalırız.
Evi mevi satıp abimlerin yanına geliyorsunuz. Benim için başka türlü rahat etmez. Kusura bakmayın, bunca sene okuduysak bir bildiğimiz var.
Ya okumuş çocuk. Eline boyuna düşürüyor tabii.
Tabii.
Kalk baba, ben buradayken hazır bitirelim bu işi. Hadi baba.
Aa, nereye gidiyorsunuz ayol?
Babamla doğru memlekete gidiyoruz. Almanların güzel bir lafı vardır. Ich liebe dich ein zweiten halte, Führer Toranaga.
Ne demek o?
Aklına güzel bir fikir geldiyse Japonlardan önce yapacaksın.
Ayol niye böyle apar topar gidiyorsunuz?
Ya gidelim de bir an önce bitsin. Semih de buradayken hiç olmazsa hesabı kitabı halleder.
Sen hiç merak etme baba. Bunca yıl yüksekokul okuduysak herhalde bir bildiğimiz var. Evi iki katına satacağım.
Eşyalar ne olacak?
Onları da satacağım.
Kudret?
Aman hepsi eski püskü şeyler ya. Hem bu çocuk o kadar ısrar ediyorsa bir bildiği var demektir. Okumuş çocuk. Güven biraz.
Hadi anne hadi. 3-5 güne kadar döneriz.
Bak o parayla buradan ev alacağız. Ona göre çarçur etmek yok.
Hadi baba hadi hadi.
Tamam be kadın. Tamam be kadın ya. Allah Allah.
Geç kalacağız.
Tamam tamam yetişiriz yetişiriz.
Al babacığım ver.
Sağ ol. Sağ ol aslan evladım benim. Heh, güzel çocuğum, ver çantayı.
Hadi bakalım.
Merhaba Kudret amca.
Ah merhaba, hoş geldiniz.
Ah, merhaba Semih.
Aman Allah'ım. Bu güzel kadın İpek mi yoksa?
Nasılsın?
Seni gördüm daha iyi oldum. Aman bir yere ayrılma. Babamla 2 günlük bir işimiz var. Sonra seninle görüşelim, tamam mı?
Ne görüşeceksiniz?
Tamam. Ay, tanıştırayım, eşim Tankut.
Eşin mi? Yürü baba.
Güle güle.
Nerede bu dombili?
Kasaba kadar gitti gelir birazdan patron.
Hı. Yoksa tüketici köşesinde kötü bir yazı mı çıktı?
Yok patron, ben sabah hepsini okudum. Hiçbir şey yok.
İyi, iyi. Rafi, gel buraya. Brainstorming yapacağız.
Ne?
Beyin fırtınası diyorum, beyin fırtınası. Cevaplanması gereken sorular var. Geç kalmadan bir an önce cevaplamalıyız. Gel buraya.
Tamam. Peki patron, bunun için para alacak mıyım?
Neyin için?
Brainstorming'i.
Bilmeyeceksin. Beleş yapacaksın. Allah Allah. Dinle beni. Bak şimdi Rafi. Diyelim ki senin çok yağcı, çok gıcık bir kardeşin var.
Evet.
Bu kardeşin durup dururken aniden, apansız bir şekilde Almanya'dan çıkıp geliyor.
Evet.
Geldiği günün hemen ertesi gün, yani tırnak içinde hiç vakit kaybetmeden babasını ikna ederek memleketlerindeki evi satmaya götürüyor.
Evet.
Neden Rafi? Ha? Neden? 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 Neden?